SynAppseweb uygulamasını dijital çağda bilinçsiz yapay zeka kullanımı sonucunda oluşan beyin tahribatını en aza indirmek amacıyla geliştirdik. Synapse, basitçe günlük olarak 10-15 dakikanı ayırıp dijital egzersiz yaptığın bir uygulama. İlk aşamada 3 temel egzersiz geliştirdik ve bunların kullanıcı akışı ve teknik detaylarını açıklayacağım. İlk ve en interaktif egzersizimiz problem zinciri. Burada Gemini tarafından görece absürt ama çözüm yolları olabilen bir problem oluşturuluyor ve kullanıcı da bu probleme yaratıcı bir çözüm buluyor. Ve bu çözümü tekrar yapay zekaya veriyor. Yapay zeka da bu çözümü alıp bu çözümün sonucunda oluşabilecek bir problemi kullanıcıya tekrar iletiyor. Ve kullanıcı bu problem için de bir çözüm buluyor ve bu döngü 5 tur boyunca devam ediyor. Yapay zeka değerlendirme olarak kullanıcının yaratıcılığına ve pratikliğine bir skor veriyor. Kullanıcı ayrıca bu egzersizdeki deneyimini değerlendirip yapay zekanın ileride oluşturacağı problemleri iyileştirmesine yardımcı oluyor. Yapay zeka ayrıca yüksek skor almış kullanıcıların cevabını kaydedip gelecekteki problemlerini geliştiriyor. İkinci egzersizimiz kelime köprüsü. Yapay zeka bir hedef kelime ve 3 farklı başlangıç kelimesi oluşturuyor. Kullanıcı istediği başlangıç kelimesini seçip yaratıcılığını kullanarak hedef kelimeye ulaşmaya çalışıyor. Egzersiz sonunda yapay zeka tarafından cevabı değerlendiriliyor ve alternatif yollar gösteriliyor. Üçüncü egzersizimiz hafıza ve sentez. Yapay zeka kullanıcıya birbirinden farklı 3 konu sunuyor ve kullanıcıdan birini seçmesini bekliyor. Seçilen konuda kısa ve bilgilendirici bir metin üretiyor. Kullanıcı bu metni 60 saniye içerisinde okuyup bu metinden ne öğrendiğini hafızasından geri çağırıyor ve metinle ilgili anahtar kelimeleri buluyor. Bu konuyla ilgili merak ettiği bir soruyu sorup yapay zekadan cevabını alıyor ve yapay zeka tarafından egzersiz sonucu değerlendiriliyor. Kullanıcılar profillerinden günlük zihin sağlığı önerilerini alabiliyor, egzersiz başarılarına göre rozet kazanabiliyor, istatistiklerine ve Synapse'i kullanma alışkanlığına göre beyin sağlığı skorunu görüntüleyebiliyorlar.